Hazreti İbrahim'in çağrısıydı asırlardır bize seslenen. Buraya çağrıldık mı, gönderildik mi?
Anlatsam anlatacak yerim yok yani. Hiçbir kelime söyleyemiyor Mustafa abi.
Allah, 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 Allah.
Bütün dünya benim olsa neyleyim sen yoksan?
İnşallah dedim, Rabbim nasip eder de bizi de çağırır, biz de oraya gideriz.
Varabilsem, gelebilsem, Medine'yi görebilsem.
Beni oraya götür, ben oraya da göreyim yani. Bir adım atayım, bir toprağına basayım.
Ravza-i Mutahhara'da Efendimizin huzurunda namaz kılmaya var mısın?
Ya ben rüya mı? Rüyada mıyım?
Beytullah'ı görem diye, taşına yüz sürem diye, yoluna can verem diye düştüm Kabe yollarına.
Oraya giden insanların ben özel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Gerçekten özel olduğunu düşünüyorum.
Var mısın dememi istiyor.
Ay yani ölümüne. Ölümüne varım ben.
Kabe Yollarında yepyeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.